otuz yedi numara Fatih Atlı.
otuz yedi Fatih Atlı. Evet.
Antalya'dan Osman Aynur geliyor kurasını çekmek üzere.
elli üç numara Mustafa Taş.
Evet. Samsun'dan Serhat Gökmen geliyor kurasını çekmek üzere. Konya'dan İsmail Koç geliyor kurasını çekmek üzere.
elli bir numara Serhat Gökmen.
elli bir Serhat Gökmen.
Evet, Osman Aynur kurasını çekiyor. Evet, Serdar Yıldırım geliyor kurasını çekmek üzere.
Evet, Serdar Yıldırım.
yirmi yedi numara Osman Aynur.
Mustafa Batu geliyor kurasını çekmek üzere.
beş numara İsmail Koç.
Ertuğrul Dağ Deviren geliyor kurasını çekmek üzere Balıkesir. Kocaeli'den
dokuz numara Serdar Yıldırım.
Kocaeli'den Nedim Gürel geliyor kurasını çekmek üzere.
bir numara Mustafa Batu.